Tesbih aldım pazardan, Allah korusun nazardan. Bu videoyu beğenen yüz alsın sınavdan. Sorular kolay gelsin, stres hiç olmasın. Bu kanalı takip eden her dersten tam not alsın. Kitap kalem hazırsa, bilgiler aklımızda. Bu şarkıyı dinleyen geçecek sınavından. Ümit Can hocam burada, başarı bu kanalda. Animasyonlu videolar şampiyon yapar bir anda. Ümit Can hocam burada, başarı bu kanalda. Animasyonlu videolar şampiyon yapar bir anda.
Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci dönem ikinci yazılılar başlıyor ve kanalımız detaylı, animasyonlu ve açık uçlu yazılı videolarıyla yine yanınızda. Bugünkü yazılı videomuz yedinci sınıf sosyal bilgiler birinci dönem ikinci yazılı. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan diğer beş ana dersin yazılı videolarını da izleyebilirsiniz. Bu videolarımıza bitiş ekranından hemen erişebilirsiniz.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
İstimalet politikasının bir diğer adı arkadaşlar hoşgörü politikası. Evet, istimalet politikası arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin farklı milletlere hoşgörülü ve adaletli olmasıydı. Özellikle Balkanlarda, Rumeli bölgesinde arkadaşlar, bu Yunanistan, Bulgaristan, Romanya o bölgede Osmanlı'nın yeni fethettiği yerlerde halka karşı hoşgörülü olması, sevgiyle, saygıyla ve adaletle insanlara yaklaşması, onları adaletle ve hoşgörüyle yönetmesiydi. Onların dillerine, dinlerine, kültürlerine karışmaması, müdahale etmemesiydi. Evet, bunda amaç neydi peki arkadaşlar? Bir, devletin orada kalıcılığını sağlamak. Şimdi halk devleti severse arkadaşlar o devletten ayrılmak istemez. Böylece halkı devlete bağlamış olursun, sevdirmiş olursun. Ve böylece yeni fetihlere de zemin hazırlanmış olur. Osmanlı orada elini elini ayağını kuvvetlendirdikten sonra, kalıcı hale geldikten sonra Osmanlı daha ileriye doğru, Avrupa içlerine doğru fetihler yapmıştı arkadaşlar. Avusturya'ya doğru, Almanya kapılarına dayanmıştı Osmanlı. Ayrıca İslam'ı ve Türk kültürünü sevdirmek tabii ki gaza ve cihat anlayışının da bir parçasıydı bu arkadaşlar. Hoşgörülü, adaletli, saygılı davranınca insanlar senin dinini de seviyor, dilini de seviyor, devletini de seviyor tabii ki. Arkadaşlar ayrıca bakın iskan politikası, istimalet politikası, gaza ve cihat politikası, ayrıca tımar sistemi, bunlardan da çok soru geliyor bak. Bunlardan bunu sormazsa bunu, bunu sormazsa bunu soruyor. İskan politikası yerleştirmeydi. Yeni fethedilen yerlere Anadolu'daki arkadaşlar göçebe Türkmenlerin götürülmesi, yerleştirilmesiydi arkadaşlar. Buradan notlar alabilirsiniz bunlarda. Ben uzun uzun okumuyorum arkadaşlar.
İkinci bölümde eşleştir. Krallık yıkıldı, cumhuriyet kuruldu, milliyetçilik fikir akımı doğdu. Tabii ki bin yedi yüz seksen dokuz tarihli Fransız ihtilalidir arkadaşlar. Dünyada ilk defa cumhuriyet yönetimi kuruldu. Milliyetçilik fikir akımı doğdu ve çok uluslu devletler bundan olumsuz etkilendi. İtalya'da başlayan bilim ve sanat alanındaki yeniliklere Rönesans diyoruz. Almanya'da başladığı dini yenilik hareketleridir Reform arkadaşlar. İspanya ve Portekiz'den başlayan da coğrafi keşiflerdir. İngiltere'de başlamış olan arkadaşlar sanayi inkılabıdır. Sanayi inkılabının temelinde ne var? Buhar makinesi var. Bunda pusula, Rönesans ve Reform'da matbaa var. Evet, İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı dedik. İngiltere arkadaşlar bir de şunu hatırlatayım. Sanayi inkılabı ile birlikte seri üretim başladı. Fabrikalar kuruldu. Dünyanın ilk fabrikası Manchester şehrinde kuruldu arkadaşlar. Bugünkü İngiltere'nin Manchester şehrinde. Manchester United, Manchester City futbol takımlarının bulunduğu şehir burası. Dünyanın ilk dokuma fabrikaları burada kurulmuş. Üçüncü bölümde eşleştir. Reisül Küttab. Reisül Küttab Dışişleri Bakanı'dır. Gelen mektupların tercümelerini yapıyor. Dışı, e, elçilerin atamalarını yapıyor. Başka ülkelere gönderiyor. Kazasker arkadaşların, Kazasker'in askerlikle hiçbir alakası yoktur bu arada. Dikkat. Kazasker nedir? Adalet ve Eğitim Bakanı'dır yani. Hukukla ilgileniyor. Hukukla bir de eğitimle ilgileniyor. Yani e, savcıların, hakimlerin, üniversite hocalarının atamalarını yapıyor. Kaptanı derya. Derya ne demek? Deniz demek. Kaptanı derya, denizlerin kaptanı, reisi, lideri yani. Nedir arkadaşlar? Donanma komutanı tabii ki. Kaptanı derya kim var? Meşhur Barbaros Hayrettin Paşa var. Preveze Deniz Savaşı'nda bin beş yüz otuz sekiz yılında Haçlıları yendi. Akdeniz'i Türk Gölü haline getirmişti. Preveze Deniz Zaferi. Nişancı. Nişancı arkadaşlar evlenecek çiftleri nişanlamıyor tabii ki. Nişancı ne yapıyor arkadaşlar? Ne yapıyor? Maliye Bakanı değil, tapu ve tuğra işlerine bakıyor. Yeni fethedilen toprakların tapu kayıt işlerini, ayrıca padişahın imzası dediğimiz tuğrayı nişancı çekiyor arkadaşlar. Defterdar. Evet, defterdar arkadaşlar ekonomi ya da Maliye Bakanı diyebiliriz. Hani veresiye defteri gibi düşün yani. Şimdi defterini tutuyor alacak verecek gelirlerin. Hangi grupta işaretle? İlk donanmayı kurdu. Yani Karesi Beyliği'ni fethedince ilk donanmayı kurmuş olan Orhan Bey'dir. Ankara Savaşı'nda Timur'a yenildi Yıldırım Beyazıt. bin dört yüz iki yılında yapıldı bu savaş. Osmanlı'da Fetret devri başladı. on bir yıl sürecek olan taht kavgaları. Kim son verecek? Çelebi Mehmet. İstanbul'u fethetti Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç.
Karesi Beyliği'ni fethetti ve ilk donanmayı kurdu. Tabii ki Orhan Bey. Kırım ve Trabzon'u aldı. Kırım arkadaşlar neresidir? Kırım bugünkü adı Ukrayna arkadaşlar. Ukrayna. Karadeniz'in kuzeyinde bulunan bir ülke. Kırım'ı ve Trabzon'u fethetmiş olan Trabzon arkadaşlar bin dört yüz altmış bir yılında fethetti. Fatih Sultan Mehmet. Böylece Karadeniz bir Türk denizi haline geldi. Beşinci soruda Avrupalıların coğrafi keşifleri başlatmalarının dini sebebi nedir? Size bunu şöyle de sorabilir. Coğrafi keşiflerin e, sebeplerinden dördünü yaz diyebilir. Coğrafi keşiflerin sonuçlarını yaz diyebilir. Ekonomik sebeplerini yaz diyebilir. Biz burada dini sebebini sorduk arkadaşlar. Tabii ki dini sebebi Avrupalıların Hristiyanlığı dünyaya yaymak istemeleri arkadaşlar. Ekonomik yani iktisadi dese size ne yaparsınız? İktisadi ekonomik demek arkadaşlar. İktisadi sebepleri derse Avrupalıların yeni ticaret yolları bulmak istemeleri. Avrupa'da ekonomi kötü, enflasyon almış başını gidiyor, pahalılık var ve Avrupa'da arkadaşlar yeterli maden yok. Maden arama, yeni e, ticaret yolları arama amacıyla coğrafi keşiflere başlamışlardı arkadaşlar. Ve coğrafi keşiflerin temelindeki icat neydi? Pusulaydı arkadaşlar. Unutma. Ama Rönesans ve Reform'un temelindeki icat neydi? Matbaaydı. Unutmayın arkadaşlar. Yukarıda söz edilen padişah kimdir? Bütün padişahlar batı yönünde sefer yaparken o doğuya yönelmiş. Merci Dabık ve Ridaniye Savaşı'nda Memlük ordusunu yendi ve Mısır'ı fethetti. Kutsal emanetler İstanbul'a geldi arkadaşlar buradan. Ve ayrıca baharat yolu da Osmanlı yönetimine geçti artık. Baharat yolu buradan böyle geliyordu, Avrupa'ya gidiyordu Akdeniz üzerinden. Baharat yolunu ele geçirdi. Peygamberimizin ve yakınlarının eşyalarından oluşan kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Şu an nerede bunlar? Topkapı Sarayı'nda. Topkapı Sarayı'nda yirmi dört saat Kur'an-ı Kerim okunuyor arkadaşlar. Hemen hemen beş yüz yıldır geldiğinden beri, bin beş yüz on yedi yılından beri yapılıyor bu. İstanbul Topkapı Sarayı'na giderseniz görürsünüz. Yavuz Sultan Selim arkadaşlar burada söz edilen padişah. İstanbul'un fethinin ekonomik nedeni nedir? Evet, İstanbul'un fethinin siyasi sebepleri nelerdir? Sonuçları nelerdir şeklinde sorulabilir. Sebeplerini, sonuçlarını iyi bilin arkadaşlar. Evet, İstanbul fethinin ekonomik nedeni şuydu. İstanbul'un kara ve deniz ticaret yolları üzerinde önemli bir yerinin olması. Konumu harikaydı İstanbul'un. İstanbul arkadaşlar, bakın Marmara Denizi'nin çevresinde Karadeniz'le Ege Denizi'ni yani Akdeniz'i de birbirine bağlayan İstanbul Boğazı'na sahipti. Marmara Denizi'ne sahipti. Bir, iki tane büyük denizi birbirine bağlıyor. İkincisi Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlıyor arkadaşlar. Onların tam göbeğinde kilit bir noktada bulunuyor. Jeopolitik konumu harikaydı İstanbul'un. Ve oradan ayrıca İpek yolunun arkadaşlar Karadeniz üzerinden geçen bir kolu da İstanbul üzerinden Avrupa'ya doğru gidiyordu. Bu yüzden kara ve deniz ticaret yolları üzerinde bulunması İstanbul'un fethinin ekonomik ya da iktisadi diyebiliriz sebepleri arasında sayabiliriz.
Buna göre skolastik düşünce anlayışını açıkla. Avrupa'da Rönesans ve reform hareketlerinin öncesinde bilimsel gelişmenin önündeki en büyük engel skolastik düşünce anlayışıydı. Rönesans ve reform hareketleri sonucunda ne ortaya çıkmıştı arkadaşlar? Pozitif düşünce ortaya çıkmıştı. Pozitif düşünce neydi? Onu iyi anlarsak skolastik düşünceyi zaten anlarız. Pozitif düşünce bilimsel olan, gözleme, bilime, deneye, araştırmaya dayanan düşünceye pozitif düşünce diyorduk arkadaşlar. Skolastik düşünce kilisenin egemenliği altında olan, deneye, gözleme, bilime, araştırmaya kapalı olan. Kilise ne derse doğru. Kilise dünya düz diyor, dünya düz. Ama ne yaptı? Magellan gitti, dünya düz değil kardeşim dedi. Dünya yuvarlak dedi, bunu ispatladı. İşte skolastik düşünce arkadaşlar cahil düşünce, bağnazca düşünce diyebiliriz. Bilime kapalı olan düşünce diyebiliriz. Evet, bu saydıklarımı arkadaşlar cümleye dönüştürüp yazabilirsiniz. Numaralanmış yerlerden hangilerinin fethi Karadeniz'de Türk hakimiyetini güçlendirmiştir? Evet, Trabzon arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi bin dört yüz altmış bir yılında. Kırım arkadaşlar yine Fatih döneminde fethedildi. Kırım bugün hangi ülke Kırım arkadaşlar? Ukrayna. Günümüzde Rusya'nın şu an işgal ettiği ülke olan Ukrayna Fatih döneminde fethedildi. Karadeniz bir Türk gölü haline geldi arkadaşlar. Evet, Karadeniz'de Türk hakimiyetini güçlendirmiş olan bir Kırım'ı sayarız en başta, sonra Trabzon'u sayarız. Kıbrıs arkadaşlar, Kıbrıs Karadeniz'de değil ki. Kıbrıs Akdeniz'de. Yani Kıbrıs ne zaman fethedildi? bin beş yüz yetmiş bir yılında Sokullu Mehmet Paşa döneminde fethedildi. Evet, bu yüzden bir ve iki arkadaşlar, Trabzon ve Kırım Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesini, Türk Denizi haline gelmesini sağlayan fetihlerdir. Bu bilgilere göre tımar sisteminin faydaları neler? Osmanlı Devleti'nde tımar sistemiyle toprağın kullanımı halka, denetimi ise tımarlı sipahilere verilmiştir. Tımarlı sipahiler komutanlar arkadaşlar. Askeri böyle üst düzey yetkili komutanlar, askerler. Bu sistemde üretimde devamlılık sağlanmış. Üretim. Halk ürettiği ürünün vergisini tımarlı sipahiye vermiştir. Sipahiler ise çiftçilerin ve tımarların asayişinden sorumlu tutulmuştur. Evet, bu bilgilere göre tımar sisteminin faydaları. Arkadaşlar tımar sisteminin faydalarını şöyle kodlama yapmıştım ben. O kodlamayı da yazabilirim sizler için. Üvgo şeklinde üretim, vergi, güvenlik, ordu. Üretimde arkadaşlar süreklilik sağlanıyor bak. Tarımsal üretimde süreklilik oluyor. Tarlalar boş kalmıyor. Vergi ve, ve vergi. Vergiler düzenli toplanıyor bu şekilde. Güvenlik sağlanıyor. O bölgenin asayişi, güvenliği sağlanıyor. Orada yetiştirilen askerler oranın polisi, jandarması oluyor. Ordu, savaşa hazır askerler, ordular arkadaşlar oluşturulmuş oluyor bu şekilde. Böyle üvgo derseniz zihninizde kalır, kalır arkadaşlar. Sanayi inkılabının sosyal sonuçları nelerdir yaz. Evet, sosyal arkadaşlar ne demek? Toplumsal demek.
Sanayi İnkılabı'nın iktisadi sonuçlarını yaz diyebilir. O da çok çıkıyor. Yani ekonomik sonuçları, işte sömürgecilik başladı, hızlı ve seri üretim başladı vesaire gibi. Yani yeni fabrikalar kuruldu Manchester'da falan, İngiltere'de. Evet, sosyal sonuçlar, toplumsal sonuçlar. Yani arkadaşlar aileleri etkileyen, insanları, toplumları etkileyen, işte göç, nüfus benzeri arkadaşlar. Bunlar gördün mü toplumsal yapıyorduk. Bir, köyden kente göçler arttı arkadaşlar. Şehirlerde fabrikalar açıldığı için ne yaptı? İşçi ihtiyacı var, iş imkanı var. E, köylerde işsizlik var zaten. İnsan ilişkilerinin zayıflaması. Evet, şehirlerde arkadaşlar sekiz beş mesaili şeklinde robot gibi bir çalışma sistemi olduğu için işte asgari ücretli vesaire falan böyle. İnsan ilişkileri de arkadaşlar zayıfladı tabii ki. İnsanlar biraz makineleşti maalesef. Çekirdek aile yapısının yaygınlaşması. Yani anne, baba, çocuklar. Eskiden ne vardı? Geniş aile yapısı vardı köylerde. İşte dede, nine, anne, baba, torunlar beraber yaşardı. Geniş aileler vardı bu şekilde arkadaşlar. Çekirdek aile yapısı yaygınlaştı. Toplumsal sonuçlar bunlardır arkadaşlar. Vasco da Gama kimdir? Vasco da Gama arkadaşlar, coğrafi keşifler deyince aklımıza ilk gelmesi gereken isimlerden birisidir. Vasco da Gama bir Portekizlidir arkadaşlar. Portekizli bir denizcidir. Cristiano Ronaldo'nun hemşerisi. İkincisi arkadaşlar, yaptığı en önemli iş Hint deniz ticaret yolunu keşfetmekti. Afrika'nın en güney ucu olan Ümit Burnu'nu arkadaşlar, benim burnum değil arkadaşlar, Afrika'nın en güney ucuna Ümit Burnu adı veriliyor. Orayı Bartelmi Diaz keşfetmişti. Oraya kadar gelmişti fakat orayı geçememişti arkadaşlar. Çünkü orası çok fırtınalı bir yerdi. Dayanıklı gemiler yoktu onun. Fakat Vasco da Gama arkadaşlar daha gelişmiş gemilerle Ümit Burnu'ndan ilerleyip Hint deniz ticaret yolunu buldu. Hindistan'a kadar oradan ulaş, e, vardı ve şunu keşfetmiş oldu. He, bak buradan Avrupa'ya kadar buradan gelebilecek bir ticaret yolu var. Gemilerle, deniz yolu, karayolu değil. Gemi, gemilerle daha hızlı, daha kolay, daha güvenli bir şekilde buradan ürün getirilebilir Hindistan'dan. Evet, Uzak Doğu'dan, Asya'dan ürün getirebiliriz buraya. Ve bunun sonucunda Avrupalılar zenginleşecekti arkadaşlar. Bu artık ticaretin rotası İpek ve baharat yolundan Hint deniz ticaret yoluna kayacaktı arkadaşlar. Hint deniz ticaret yolunu da buraya ekliyoruz. Vasco da Gama'nın yapmış olduğu en önemli işti. Avrupalıların zenginleşmesinde arkadaşlar tetikleyici bir unsur olacaktı bu. Fransız İhtilali'nin sonuçlarından hangisi dünya siyasi haritasının değişmesinde etkisi olmuştur? Evet, dünya si- siyasi haritası değişti diyor bak arkadaşlar. Yani devletler parçalandı, dağıldı, yeni devletler kuruldu vesaire ki dünya siyasi haritası değişiyor yani. Ülke sınırları değişiyor. Bazı e, e, Milletler başka devletlerden ayrılıyor demek ki. Evet, bu arkadaşlar birincisi milliyetçilik fikri. Yani her millete bir devlet fikri. Milliyetçilik fikrinin yayılmasıyla beraber cumhuriyetçilik, milliyetçilik, bu fikirlerin yayılması her milletin kendi devletini kurma isteğini tetikledi. İkincisi çok milletli, çok uluslu devletlerin yıkılıp yerine yeni devletlerin kurulması arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletler Fransız ihtilalinden çok olumsuz etkilendi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi devletler yine arkadaşlar Fransız ihtilalinden en çok olumsuz etkilenen devletlerdi. Çünkü bunlarda çok farklı milletler, etnik gruplar bir arada yaşıyordu. Osmanlı'dan Yunanlar, Bulgarlar, Macarlar hepsi ayrıldı gitti arkadaşlar Osmanlı Devleti'nden. Dünya siyasi haritası bu şekilde değişmiş oldu arkadaşlar. İstanbul Fethi'nin dünya tarihi açısından sonuçlarını yaz. Türk tarihi açısından sonuçlarını yaz diyebiliriz de. Dünya tarihi açısından sonuçlar arkadaşlar, yani bizim dışımızda kalan sonuçlar. Avrupa'yı ilgilendiren, dünyayı ilgilendiren. Bir, Bizans'ın yıkılması. Doğu Roma İmparatorluğu yıkıldı. Başkenti İstanbul çünkü. Başkenti aldık. Orta Çağ'ın kapanıp yeni çağın başlaması. İpek ve baharat yolunun Türklerin eline geçmesiyle coğrafi keşiflerin başlaması. Coğrafi keşifleri için arkadaşlar tetikleyici bir unsur oldu İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethetmesiyle beraber Osmanlı Fatih İpek yolunun denetimi, kontrolü tamamen Osmanlı'ya geçti. Baharat yolunu da Yavuz Sultan Selim ele geçirdi. Sonrasında arkadaşlar artık coğrafi keşifler için zemin hazırladı bu. Evet, Rönesans'a da zemin hazırladı diyebiliriz. İstanbul'un fethin, İstanbul'daki bilim insanları Roma'ya gittiler. Orada Rönesans'ı başlattılar. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin iktisadi sebepleri neler? Yani ekonomik sebepleri nelerdi arkadaşlar? Buna iki sebep yazabiliriz. Birincisi coğrafi konumu. İkincisi de Osmanlı Devleti'nin ticaret yolları üzerinde olmasıydı. Bak bura İstanbul'a yakın. Arkadaşlar İstanbul gibi bir şehre yakın. Buradan bak Avrupa tarafına doğru yakın. Bu Asya ve Avrupa'nın birleştiği noktaya çok yakın. Coğrafi konumu ve ticaret yollarının, ayrıca coğrafi konumunun nasıl bir olumlu etkisi olmuş? Arkadaşlar burada e, uç beyliği olduğu için Osmanlı Bizans'la komşu olduğu için Moğol tehlikesinden de uzaktaydı burada. Moğollar Anadolu'yu arada bir gelip tüm beylikleri elden geçiriyor, dövüyorlardı. Ama Osmanlı burada en uçtaydı. Osmanlı Moğol şerrinden biraz uzakta kalıyordu. Osmanlı daha çok Bizans'ta e, zayıf olan Bizans'a fetihler yapıyordu, seferler düzenliyordu ve Bizans'ın zayıflığından faydalanıyordu. Serpilip gelişti bu şekilde. on sekizinci yüzyılda yapılan telgrafın kullanılması, Şirketi Hayriye'nin kurulması, İzmir-Aydın arasında ilk demiryolu hattının yapılması ıslahatlarından, yeniliklerinden hangileri haberleşme ile ilgilidir? Islahat yenilik demek. Evet, telgrafın kullanılması arkadaşlar haberleşme ile ilgili tabii ki. Telgraf. Şirketi Hayriye'nin kurulması. Şirketi Hayriye arkadaşlar İstanbul'da bu vapur seferlerinin başlaması. Şirketi Hayriye bu. Bu da Hayriye görünce hayırlı bir iş mi hocam bu ne falan diye düşünenler oluyor. Şirketi Hayriye arkadaşlar İstanbul'da vapur seferleridir. Deniz otobüsleri.
İzmir-Aydın arası demiryolu hattının yapılması. Demiryolu hattının yapılması arkadaşlar haberleşme, bunlar ulaşım bak. iki ve üç ulaşım, telgraf, haberleşme ile ilgili. on yedinci soru. Sözlük anlamı meylettirme, cezbetme, gönül alma olan ve Osmanlı'da gayrimüslimleri gözetme, onlara karşı adil davranma anlamında kullanılan kavram nedir arkadaşlar? Tabii ki istimalet kavramıdır. İstimalet politikası da diyebiliriz. Hoşgörü politikası da diyebiliriz arkadaşlar. İlk başlarda zaten detaylı bir şekilde anlatmıştık. İstimalet diyoruz arkadaşlar buna. Takvim-i Vekayi ikinci. Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz birde devlet eliyle çıkarılmış ilk gazetedir. Başlangıçta haftada bir yayımlansa da daha sonraları düzensiz aralıklarla çıkarılmıştır. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar devletle alakalı, toplumla alakalı ya da dış gelişmelerin anlatıldığı bir gazeteydi. Takvim-i Vekayi hangi alanda yapılan bir yeniliktir? Evet, hangi alanlardan çok soru gelir gençler? Alanlardan siyasi mi, kültürel mi, sosyal mi, iktisadi mi şeklinde. Takvim-i Vekayi arkadaşlar gazete çıkarılması, matbaanın getirilmesi, İbrahim Müteferrika'nın bin yedi yüz yirmi yedide ilk matbaayı kurması. Bunlar gençler, bunlar kültürel anlamda, kültürel alanda yapılan yeniliklerdir, ıslahatlardır. Videomuzun sonuna geldik. Diğer yazılı videolarımıza hemen bu kartlara tıklayıp erişebilirsiniz. Hepinize başarılar.